Kuş sesleri harika değil mi? Kanalımıza hoş geldiniz. Bu video aslında çok sürpriz oldu bana. Çünkü bugün bu havayı beklemiyordum. Güneş sonunda kendisini gösterdi. Günlerdir, haftalardır süren yağmur, fırtına sonunda bitti ve şöyle bir gökyüzü var şu anda. Bugün için aslında bulutlu gösteriyordu hava durumu. O yüzden ben bugün için başka bir video çekmeyi planlıyordum. Yarın yayınlamak üzere. Bugün günlerden salı, yarın da çarşamba. Daha önceden çektiğim bir alışveriş videosu vardı, market alışverişi. Onu bitirip onu yayınlamayı düşünüyordum. Ama havayı böyle güzel görünce, daha sonra hava düzelince yapmayı planladığım bu videoyu bugün yapmaya karar verdim. Videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Ben Şubat ayı sonuna kadar 1000 takipçiye ulaşmayı hedefliyorum. Eğer siz de bana destek olursanız çok sevinirim. Hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Artı şu an bu videoyu izleyen her bir kişi en az bir kişiyle paylaşırsa bana çok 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 büyük bir destek olmuş olur. Şubat ayına kadar 1000 takipçiye ulaşmamda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdi gelelim videoya. Dediğim gibi günlerdir, haftalardır İspanya'yı, Portekiz'i, Madrid'i, İspanya'nın her yanını, Portekiz'in her yanını fırtına, yağmur, rüzgar böyle kaplamış durumdaydı. Böyle fırtınanın biri bitmeden diğeri başlıyordu. Önce Kristin geldi, sonra yanılmıyorsam Leonardo geldi, arkasından Marta geldi. Geldi de geldi ve yani ben gerçekten hayatımda böyle bir rüzgar görmedim. Türkiye'de memleketim de benim çok rüzgarlıdır. Londra'da çok rüzgarlı bir yer ama böyle bir rüzgar, bu kadar yağmur, böyle yağmur yağıyor ve göz gözü görmüyor. Öyle bir yağmur yağıyor ki doluyla birlikte yağıyor falan, bazen göz gözü görmüyor. Böyle ilerisini göremiyorsunuz yani yağmurdan. Sonra aşırı rüzgar, fırtına böyle her şeyi söküp alıyor. Bir sürü ağaçlar devrilmiş, işte yollar kapanmış.
Borular patlamış vesaire, birçok hasar var ve yanlış hatırlamıyorsam Santiago bahsediyordu. Yollarda bir sürü hasar var. Mesela birkaç gündür işte sonunda dışarıya çıkabildik, biraz alışveriş falan yaptık. Yollar o kadar kötü ki her yerde çukurlar oluşmuş falan. Sadece yol masraflarını, yollarda oluşan masrafları karşılamak 5 milyon euroya mal olacakmış İspanya hükümeti için.
Burada bir düzeltme yapmak istiyorum ve bazı ek bilgiler paylaşmak istiyorum. Bu masrafların 5 milyon değil 500 milyon eurodan fazla olması bekleniyor. Sadece Andalusia bölgesindeki yol masrafları, yol yenileme masrafları bu fırtınadan kaynaklanan 500 milyon eurodan fazla maliyeti olması bekleniyormuş. Buna ek olarak İspanya hükümeti afetlerden etkilenen kişi ve işletmeler için 7 milyar euro bütçe ayırmış.
Çok fazla hasar var İspanya'da. İşte dediğim gibi ağaçlar devrildi, uçan yani dengesini kaybeden ve yaralanan insanlar, evleri, bahçeleri, arabaları zarar gören insanlar, ne yazık ki hayatını kaybeden insanlar. Çok zor birkaç haftayı geride bıraktık ve tabii ki biz de bu fırtınadan, yağmurdan, rüzgardan etkilendik. Kar da yağdı <laughs> bu arada. Öncelikle başlıca etkilendiğimiz konu video çekemedik. <laughs> Çünkü yağmurdan ve rüzgardan dışarı çıkmak mümkün değildi. Bir önceki videoda yemek pazarı videomda bahsetmiştim. <clears throat> Sonunda dedim en azından kapalı bir yerde çekelim. Hani o aslında planlarımın bir parçasıydı orada video çekmek ama daha ileriki bir zamanda planlıyordum. En azından dedim hani kapalı bir yere gidelim, orada çekelim falan. O konuda da şöyle, ben aslında böyle ev videosu çekip çekmemek konusunda kararsızdım. Bir taraftan diyorum ya ev videosu, bahçe videosu yayınlamasam mı, sadece seyahat üzerine mi ağırlık versem, yoksa böyle hayattan paylaşımlar tarzında ev videolarına devam mı etsem? Sürekli böyle kafamda gidip geliyorum o konuda. Eğer izliyorsanız şu an bunu ve beni uzun zamandır da takip ediyorsanız o konuda fikrinizi paylaşırsanız sevinirim. Ev videoları ilginizi çekiyor mu? Bunlara devam edeyim mi? Yoksa sadece seyahat videolarına mı ağırlık vereyim? İşte Madrid'de ne yapılır, ne edilir vesaire. O tarz videolar mı daha çok ilginizi çekiyor? Onu da paylaşırsanız sevinirim. Şimdi dediğim gibi video çekemedik. Artı eve çok fazla gelemedik. Çok fırtına vesaire. Tabii evde de bazı hasarlar oluştu. Şimdi onlardan başlayalım. Birkaç gündür buradayız. Bayağı bir tamirat, tadilat yaptık. Hani evin içinde yapmamız gereken şeylerden birkaçını hallettik. Geldiğimizde de dediğim gibi düne kadar burası rüzgar, yağmur, fırtına düne kadar çok kötüydü. Bugün ilk defa böyle güneş açtı. Biraz sakinledi, rüzgar duruldu biraz. Gene rüzgarlı ama dünkü kadar değil. Yani sesinden bile korkuyordunuz. O derece söyleyeyim. Her şey böyle bahçedeki her şey uçuşuyor falan. Hiçbir şey ortada bırakamadık. Her şeyi <clears throat> depoya kaldırmak zorunda kaldık. Ondan sonra güneş olmadığı için şimdi biz güneş enerji sistemi taktırdık ısınmayı. Onunla ilgili ben ayrıca bir video hazırlıyorum.
<clears throat> Isınma olayını güneş enerjisiyle hallediyoruz. Güneş olmadığı için doğru düzgün ısınma olayı olmadı ve şömineyi çoğunlukla yakmak zorunda kaldık. Gerçi şöyle, yani güneş enerjisi, güneşten aldığımız enerji sınırlıydı. Daha çok normal elektrik hattından kullanmak zorunda kaldık elektriği ısınmak için. Hani o da bize açıkçası ekstra bir masraf oldu. Onun dışında evet, şömineyi yakmak zorunda kaldık birçok kez ve şöminenin aslında <laughs> çok da kolay bir iş olmadığını tecrübe etmiş olduk ama onu da daha fazla öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim neler oldu bahçede, neler başımıza geldi. Yağmur çok yağdı. Yani 24 saat hiç durmadan, en az 24 saat hiç durmadan sürekli yağmur yağdığı günler oldu. Ve tabii ki bizim depoyu su bastı. Güneş enerjisi cihazlarımızın da bütün o sistemin depoda olmasından dolayı o bizi biraz strese soktu. Çünkü hani suyun cihazlara gelmesi ihtimali vardı. Bir taraftan çok yağmur yağdığı için depoyu açıp içeriye giremiyoruz. Çünkü kapağı yukarıdan açılıp kapanıyor. Açtığımız zaman bu sefer yağmur direkt içeriye dolacak. Ama bir taraftan da girip böyle paspaslı temizlememiz gerekiyor. Depoyu temizleyemedik. Daha yeni depoyu temizlemeyi bitirdim. Bitirdim derken böyle onunla ilgili işte ayrıca görüntü paylaşırım başka bir videoda. Yani böyle hani ilk temizliği yaptık en azından. Bütün duvarlar ıslandığı için sıvalar hep döküldü. Bir sürü iş çıktı orada da. Onları işte kötü hava olmasına rağmen bir gün onları halletmeye çalıştık. Çünkü suyu ve temizliği artık bir şekilde başlamak zorundaydık. Suyu bir şekilde temizleyip genel temizliğe de bir şekilde başlamak zorundaydık. Onun dışında tabii bahçede her şey uçtu. Bir ara komşumuzun da yardımıyla depoda bulunan eski dizel tankını kestik. Kestiler daha doğrusu Santiago ile birlikte. İkiye ayırdılar ve bahçeye koyduk. Ama onlar da rüzgarın etkisiyle oradan oraya, oradan oraya savruldular ve Santiago tekrar tekrar onları yerleştirmek zorunda kaldı. Şu an bir tanesi gene savrulmuş durumda, <laughs> başka bir yerde duruyor. Sanırım bizi en çok strese sokan gene bu deponun su basmasıydı. Onun dışında dediğim gibi birçok şey savrulduğu için sağa sola havuzun kenarındaki bazı yapay çimler kalktı. Onları tekrardan yapıştırmamız gerekecek ya da bilmiyorum, havuzun kenarına belki başka bir çözüm bulmamız gerekecek ileriki zamanlarda. Burası odunluğumuz. Geçici olarak odunları buraya koymuştuk. Ama bunlar böyle üstünü kapatmak zorunda kaldı. Tabii bu çok büyük bir problem değil. Ama şey yapamadık yani böyle rahat rahat buraya gelip odun alamadık. Şurası böyle gölet olmuştu. Gerçekten dışarıya çıkmak neredeyse imkansız. Yani o kadar çok rüzgar var ki sanki her an başınıza bir şey devrilecekmiş hissi oluyordu. O yüzden şeydi böyle hani dışarı çıkmak istemiyorsun, yağmurdan sürekli ıslanıyorsun, her şey tamamen <laughs> ıslanmış durumda.
Odunları şey yaptık. Bu oradan alıp şuraya yığdık. Bu masayı mesela fırtına çıktığında uçuyordu. Sürekli bir yerlerden toplamak <laughs> zorunda kalıyorduk. O yüzden buraya getirip böyle üstüne odun koyduk uçmasın diye. Odunları böyle buraya yığıp burada kurutup bir kısmını da içeriye aldık. Ayrıca en çok ıslanan çalı çırpıydı. Şöyle bunları da böyle şey yapıyorum. Köşede yığılı alandan buraya getirip burada kurutup güneşte mümkün olduğunca. Sonra da bir kısmını kovaya doldurup içeriye alıyorum. Kaloriferin yanına koyup orada da bir miktar kurutuyorum. Ondan sonra şömineyi yakmak için hazır hale geliyordu. Çünkü her şey ıslandığı için şömine hazırlığı böyle birkaç aşamadan geçmek zorunda kalıyordu. Bizi etkileyen diğer konu da tabii ki birçok işimizin kalmış olması. Bahçeyle hiç ilgilenemedik. Birçok otlar işte büyüdü. Ben aslında bahçeye bir an önce başlamak istiyordum. Bir sürü planımız var bahçeyle ilgili. En çok da işte bu uzayan otları toparlamak, artı biraz böyle ağaçları budamak gibi. Tabii daha derin değişiklikler de planlıyoruz. Onlara da böyle yavaş yavaş başlamak gibi. Ama onunla ilgili de hiçbir şey yapamadık. Dediğim gibi kafamızı, burnumuzu bile dışarıya çıkaramadık <laughs> yani uzunca bir süre. Bugün ilk defa böyle rahat rahat rüzgardan korkmadan, uçmaktan <laughs> korkmadan dışarıya çıkabiliyoruz. Diğer bir konu da bahçedeki bitkiler ve ağaçlar. Aslında çok büyük bir hasar olmadı. Herhangi bir ağacımız devrilmedi çok şükür. Ama bence <laughs> ağaçlardan bir tanesi, havuzun kenarındaki ağaç sanki biraz böyle rüzgardan dolayı yamulmuş gibi görünüyor. Eski videolarda onun görüntüsü varsa düz halinin <laughs> karşılaştıracağım. Sanki bana böyle yamulmuş gibi geldi rüzgardan. Santiago diyor yok, olmamıştır. Ama bence o ağaç bayağı, çünkü en ortada duran, en böyle korunmasız ağaç. O yüzden sanki böyle biraz eğildi gibi geldi bana. Sadece fırtına döneminde değil de genel olarak kış döneminde tecrübe ettiğimiz şeyler var. Daha önce de bahsettiğim gibi güneş enerjisinde problem çıkmıştı. Bazı şeyleri değiştirmek zorunda kaldılar ya da tekrardan işte tamir etmek zorunda kaldılar. O yüzden o bizi biraz yordu ve hani ısınma konusunda biraz sıkıntı yaşadık. Ama şimdi her şey gayet iyi ve güneş enerjisiyle ilgili ayrıca bir video hazırlıyorum. Sistem nasıl hazırlandı vesaire. Baştan sona bir video hazırlıyorum onunla ilgili. İşte kaç voltluk, bütün o teknik detaylarıyla birlikte. Ama o da işte biraz zor bir süreç oldu ve kışı biraz zor geçirmemize sebep oldu. Tam böyle işte Kasım ayında falan yanlış hatırlamıyorsam yapımına başlandı.
Ondan sonra işte problemler çıktı vesaire derken işte Aralık sonu, Ocak başı ya da Ocak sonu belki, tam hatırlayamıyorum şu an, bayağı bir üst üste bir şeyler oldu. Düzene oturttuk o konuyu da. Gelen yetkili, ya dedi ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. Böyle bir sorunla ilk defa karşılaştım falan. O da bizim şansımıza denk geldi artık. Çünkü hiç böyle tahmin etmeyecekleri bir yerden bir sızıntı varmış. O yüzden tam böyle şey gitmiyormuş, ısı gitmiyordu yani eve. Hani yakıyoruz yakıyoruz bir türlü ısınmıyor, yakıyoruz yakıyoruz ısınmıyor. Neyse, o halloldu. Santiago ilk defa bahçe temizliği yaptı. Daha önce bahsetmiştim, yazın Ağustos, Temmuz, Ağustos gibi omzunu incitmişti ve aylarca hiçbir şey yapamadı. Yani kolunu kaldıramıyordu bile o derece, sol omzu ve bana hiç yardım edemiyordu. İlk defa bahçe temizliği yaptı. Bir de çok korkuyordu çünkü çok ağrısı vardı. Hani kıpırdatmaya bile korkuyordu. O yüzden cesaret edemiyordu yani bir şey yapmaya. Sağ koluyla sadece işte bazen bu havuz robotunu falan kaldırıyordu, onu çıkarıyordu ya da yerine koyuyordu falan. Ağır şeylerde bazen bana yardım ediyordu ama onun dışında böyle iki elini de kullanması gereken şeylerde yapamıyordu. Sonunda böyle işte fizyoterapiyle, masajla vesaire bayağı toparladı omzu ve ilk defa yanlış hatırlamıyorsam Aralık ayında falan bir bahçe temizliği yaptı. O da yardım etti bana. Ve o temizlik onun için böyle bir dönüm noktası gibi bir şey oldu. Çünkü hani kendine güveni geldi ve aslında biraz egzersiz gibi de oldu. Ve hani psikolojik olarak da biraz toparladı. Çünkü hiçbir şey yapamıyor olmak gerçekten onu biraz psikolojik olarak yoruyordu. Kendine güveni de geldi vesaire. O da güzel bir gelişme oldu bizim için. Artık ona daha fazla yardım ediyor. Dün çektiğim videolardan bazılarında ne yazık ki ses çıkmamış. Görüntü var ama ses yok. Herhalde yanlışlıkla bir yere dokundum, bilmiyorum. O yüzden bugün edit yaparken fark ettim ve şimdi tekrardan çekiyorum orada bahsettiğim konuları. Diğer konulardan bir tanesi, kış boyunca yaşadığımız tecrübelerden bir tanesi de zeytin konusu. Ona değinmiştim daha önce kısaca. Şimdi biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Zeytin ağacımız olduğunu öğrendiğimizde çok heyecanlanmıştık. Kendi zeytinimizi kuracağımızı hayal etmiştik ya da işte buradan zeytinyağı çıkaracağımızı falan. Tabii bu konuda tecrübesi olduğumuz için ve kimseyi de tanımadığımız için, artı İspanya'nın genel böyle işte ne zaman zeytinler toplanır, ne zaman zeytinyağı çıkartmak için verilir falan diye bilmediğimiz için komşu beklemek zorunda kaldık. Artı ben de bu arada bayağı bir sulamıştım zeytinleri ve çok çabuk karardılar. Sonunda biz Aralık ayında falan topladık yanılmıyorsam zeytinleri. Tabii o zamana kadar zeytinler bayağı bir dökülmüştü, bayağı bir bozulmuştu ağaçta bekleye bekleye. Ve bizim de çok sık gelip gitmediğimiz için kurmak fırsatım olmadı benim açıkçası. O yüzden bu sene zeytinler konusunda çok da iyi bir tecrübemiz olmadı. Dediğim gibi sonunda topladık ve komşuya verdik.
Onun zeytinleri bayağı güzeldi bu arada. <laughs> Verdik. Bakalım ne kadar zeytinyağı çıkacak ya da çıkacak mı? <laughs> Henüz haber yok. Belki hiç çıkmamıştır. Bu sene böyle oldu. Bakalım seneye daha iyi sonuçlar alırız umarız zeytinlerden. En azından kurarız ve yeriz. Fırtına döneminde yaşadığımız diğer bir konu da havuz. Havuz taşmak üzereydi. Hatta taştı da denilebilir. Çünkü çok dolduğu için havuzun suları sürekli dışarıya savruluyordu. O yüzden Santiago 2 defa havuzu biraz boşaltmak zorunda kaldı. O da işte ekstra bir iş çünkü aşırı <laughs> derecede yağmur yağıyor. Dışarıda fırtına var ama çıkıp böyle şeye inip, bu sisteme inip makineyi çalıştırması ve işte havuzu boşaltması gerekti birkaç defa. Çünkü sürekli yağmur yağdı. Sürekli, <laughs> sürekli ve bardaktan boşanırcasına yağmur yağdı ve havuz bir an tekrardan dolmaya başladı falan. Bu arada bazı insanlar... Ay kuşlar her yerde. Bazı insanlar şey düşünebilir, hani ya işte yağmurdur bu, fırtınadır, olur, normaldir falan diye. Aslında tabii ki normal yani ama burada, burası için, özellikle Madrid ve çevresi için aslında normal olmayan bir fırtınaydı. Genel olarak İspanya için normal olmayan bir fırtınaydı. Çünkü dediğim gibi birçok yerde çok büyük hasarlar bıraktı. Artı yani konuştuğumuz birçok insan, başta işte <laughs> kayınvalidem, görümcem vesaire olmak üzere ya da Santiago'nun arkadaşları vesaire. Herkes diyor ki biz hayatımızda böyle bir şey görmedik. Yani böyle bir rüzgar, böyle bir fırtına Madrid'de hiç olmadı yani şimdiye kadar diye bahsettiler. Herkes böyle yani çok şaşırdı bu kadar şiddetli bir fırtına olmasına, bu kadar uzun süre, günlerce, haftalarca yağmur yağmasına herkes çok şaşırdı. Bu kadar şiddetli bir rüzgar olmasına ve uzun süre, yani hani 2 gün değil, 3 gün değil, <laughs> 5 gün değil, 3 hafta falan sürdü yani bu fırtına. Şu son geçirdiğimiz fırtına. O yüzden herkes böyle aynı tepkiyi veriyordu. Böyle bir şey biz hayatımızda görmedik. Çok böyle nadir rastlanan bir durum. Hiç böyle bir şey olmadı. Ben hiçbir şey böyle bir şey yaşamadım. Mesela Santiago'nun annesi 80 küsür yaşında. O bile söylüyor, birçok insan söylüyor biz hayatımızda böyle bir şey görmedik diye, böyle bir fırtına Madrid'de. O yüzden gerçekten ciddi bir fırtına atlattık yani Madrid için. Tabii ki Allah beterinden korusun. İnşallah bu tekrarlamaz ya da daha kötüleri gelmez. Ama şeydi yani bu bölge için özellikle çok nadir görülen bir olaydı. Dediğim gibi Allah beterinden korusun. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz kışı burada bu şekilde atlattık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup desteklerseniz çok seviniriz. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.